Selamlar. Fethiye Ölüdeniz'e gelmişken bir de Kelebekler Vadisi'ne uğrayalım dedik. Ölüdeniz'den saat 5-6 gibi çıktık. Doğru Kelebekler Vadisi'ne gittik çünkü gün batımının buradan harika görüneceğini biliyorduk. Aslında var olan ender kelebek türlerini Kelebekler Vadisi'nde görmek mümkün. Bunlarla ilgili bütün bilgileri derledik. Burada 80'den fazla kelebek türü barındırıyor ve dünya mirası olarak kabul edilmiş birinci derece sit alanı olarak geçiyor. 350 metreye kadar ulaşan sarp kayalıklarla çevrili bir vadi içerisinde 50 metre yükseklikten dökülen bir şelale de bulunuyor. Biz tabii manzarasını da çok beğendiğimiz için üst tarafa geldik. Ancak buradan kelebekleri görmek neredeyse imkansız çünkü aşağı tarafta kalıyor. Bizim geldiğimiz gibi bu bölüme gelirseniz sadece gün batımını izleyebilir ve güzel fotoğraflar çekebilirsiniz ama çok dikkatli olmak lazım. Aşağı plaj bölümüne nasıl inilir ya da şelale nereden gezilir, kelebekler nasıl görülür derseniz Ölüdeniz'den kalkan teknelerle buraya gelebilirsiniz. Biz birazcık da gün batımını burada seyretmek için geldik ve birazcık fotoğraf çekelim istedik. Yaz mevsiminde gelince biraz kalabalıktı. Arabadan indiğinizde ilk olan bölümde çok insan kalabalığı oluyor ve manzara tam olarak görünmüyor. O yüzden biz de hemen sol tarafa doğru yürüyüp birazcık aşağı indik. Ve çok güzel, tam da Kelebekler Vadisi'nin plajının göründüğü harika manzaralı fotoğraflar çekme fırsatı bulduk. Daha sonra orada köşede banklar vardı. Orada oturup birer kahve içtikten sonra yola koyulduk. Yolumuzun manzarası gerçekten görülmeye değerdi. Sizleri bu manzarayla baş başa bırakıyorum.